Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows onda kullanıcı adı nasıl değiştirilir sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Windows onda kullanıcı adını değiştirmek için öncelikle admin yani yönetici yetkisine sahip olmanız gerekiyor. Kullanıcı adını değiştirmek için denetim masasından bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Denetim masasına ulaşmak için ise hemen burada bulunan arama kısmını kullanıyoruz. Eğer arama kısmı sizde burada yoksa başlat menüsünün üzerine gelin ve buradan sağ klikleyin. Açılan pencereden ara yazan yerin üzerine klikleyerek arama penceresinin açılmasını sağlayın. Buraya denetim masası yazın. Denetim masası yazdıktan sonra hemen üst kısımda denetim masası ikonu belirecektir. Burayı klikliyoruz. Gelen pencereden görüntüleme ölçülü eğer kategori değilse kategori olarak belirleyin ve ardından kullanıcı hesaplarının hemen altında bulunan hesap türünü değiştir yazan yeri seçin. Buradan e, bilgisayarınızda var olan kullanıcı hesapları gelecektir. Şu anda hali hazırda benim bir tane kullanıcım var. Sizin birden fazla olabilir. E, hangi kullanıcının e, adını değiştirmek istiyorsanız onun üzerine klikleyin. Ardından hemen sol kısımda bulunan hesap adını değiştirin yazan yeri seçin. Buradan yeni hesap adınızı belirleyin. Örneğin ben TechWorm Web olarak değiştireceğim. Öncesinde TechWorm'du. Şimdikinde TechWorm Web şeklinde değiştireceğim. Ardından adını değiştir diyorum. İşlemim tamamlandı. Şimdi isim değişikliğinin uygulanıp uygulanmadığını kontrol etmek istiyorum. Öncelikle oturumu kapatıyorum. Evet, benim e, bilgisayar adım, bilgisayar kullanıcı adım değiştiğini görüyorum. Şimdi giriş yapalım ve masa üstünden de kontrol edelim. Evet, sol üstte de görüldüğü üzere TechWorm Web şeklinde kullanıcı adım değişmiş. Ayrıca başlat menüsünü de klikleyerek buradan yine kullanıcı adımın değişip değişmediğini öğrenebiliyorum. Windows onda basit bir şekilde kullanıcı adı değiştirme işlemi böyle. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.